Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında özellikle bin yedi yüz yirmi iki ile bin sekiz yüz otuz arasındayız. Yani bu aralıktan kolay kolay çıkamayacağız. Yukarı yönde yüzde dört, aşağı yönde yüzde üç gibi bir aralığın içerisindeyiz. Ve bu bizim açımızdan bundan sonraki süreçte gram altının fiyatını etkileyecek etmenlerden bir tanesi. Yani ne demektir? bin sekiz yüz otuzun üzerine çıkarsa bilin ki gram altında bir rally geliyor. bin sekiz yüz otuz geçilmediği sürece ise sadece dolar T L üzerinden belli, belli bir miktar belki yüzde üç dört civarında onstan kazanç olur. Ama gerisi dolar T L üzerinden olur. Yani yukarı yön varsa dolarla olacak. Yani ha dolar almışsınız ha gram altın gibi bir durum haline gelecek önümüzdeki süreçte. Bunun tersi olabilirdi ki ben asıl ondan çekinmiştim gram altın tarafında. Yani dolar yükselirken özellikle onsta yeni dipler aşamasına geçilebilme ihtimali vardı. Onun şu anda kontrolde olduğunu söylemek mümkün. Yani bin yedi yüz yirmi ikinin üzerinde olduğumuz sürece ons tarafında sert bir düşüş beklemek şu an için gereksiz olacaktır. Özellikle bu merkez bankalarındaki geçici enflasyon hevesi ise tabii ki bir algı olarak düşünmek lazım. Yani piyasaları yönetebilmeniz için onları belli bir algı içerisinde yönetebilmeniz lazım. Merkez bankaları da bunu yapmaya çalışıyor. Yani bu enflasyon geçici diyor. Nereye geçecek? Geçecek tabii de özellikle baktığımızda petrol fiyatlarının yüz kırk dolarlara varacağı noktalara geleceğiz. Daha bu seksen üç dolarlar başlangıç. Yani yükseldikçe, fiyatlar arttıkça, emtiada olsun, diğer malzemelerde olsun arttıkça enflasyon da artmaya devam edecek. Enflasyon arttıkça tabii ki on ay dediğimiz sürecin sonunda da altında sert yükseliş olacak. İlk önce petrol, sonrasında altın sırayla. Yani hep beraber de bunu birlikte yaşayarak göreceğiz. Şimdi grafikleri birlikte inceleyelim. Evet, şimdi özellikle ons cuma günü kötü bir kapanış yaptı. Fakat bu kötü kapanış yapmasının tabii ki bazı sebepleri vardı. Özellikle Amerikan on yıllıklarının yükselmesiyle birlikte bin sekiz yüz seviyelerine doğru giden ons bir anda geri gelmeye başladı. Burada önemli durum şu: mavi trend çizgisinin artık kırılma ya da yukarı yönde devamı gerekiyordu ama kırılma olarak ağırlıklı gözüküyor. Buradaki formasyona baktığımızda bu formasyon cuma günü bize daha sert bir yükseliş getirmeliydi diye düşünüyorum. Ama tabii ki koşullar itibariyle bunun altında bir kapanış yaptık. Şimdi bugün neye dikkat edeceğiz? Özellikle bin yedi yüz yetmiş ikinin üzerine geçebilecek mi ons tarafı, ona bakacağız. Geçemezse biz bu e, tarafı, yani şu mavi trende artık kırıyoruz demektir. Kırmamız bize ne kazandırır ne kaybettirir? Özellikle bir iki ay daha kaybettirir demek lazım. Yani ons tarafından getiri aşağı e, destek noktasını yine bin yedi yüz yirmi iki olacak şekilde, yukarıdaki direnç de bin sekiz yüz otuz olacak şekilde bir hareket aralığı, yani şuradaki dar bandın içerisinde devam eden süreç haline alacaktır. Ama alt nokta biraz gevşeyebilir, belki bin altı yüz doksan iki olur, direnç de gevşeyebilir, uzun vadede bin yedi yüz seksen dört olabilir. Yani bu aralığın içerisinden çıkabilmesi lazım onsun, ama çıkartılmadığını da görüyoruz. Çünkü buradaki desteği kırsa şurada yapabilirdi bunu, onu yaptırmadılar. Görüldüğü gibi özellikle mavi trendin üzerinde götürmeye çalışıyorlar.
Götürebilirlerse bin yedi yüz yetmiş iki üzerinde kalıcılık gerekiyor ama daha sert hareketle ifade etmek lazım. Şimdi gram altın tarafına geldiğimizde ise gram altın direnç kırdı. Önemli nokta bu bence. beş yüz beşin üzerinde kalması bizi beş yüz yirmi beşe taşıyabilecek gücü var. Ama bunu dolar T L tarafından yapacaktır diye düşünüyorum. Yani şöyle düşünün, dolarda yüzde dörtlük bir yükseliş olabilir ya da dolarda yüzde üçlük bir yükseliş olabilir. Ons bir yüzde bir, bir buçuk katkı verebilir buna. Yani baktığımızda beş yüz yirmi beş rakamına ulaşmış olursunuz. Ama yine beş yüz yirmi beşe geldiğinizde de sizin açınızdan şu değişmiyor. beş yüz yirmi beş ile bu sefer beş yüz on arasında yine dar bir üçgenin içerisine gireceğiz. Yani şu banda gireceğiz. Bu banda girdiğimizde yine karar vermesi gerekecek. Bu da ne demektir? Aşağı yukarı gün sayısı da otuz kırk gün civarında. Yani beş yüz ile beş yüz yirmi beş arasında otuz kırk gün oyalanabilir. Özellikle bunu ifade etmek de lazım. beş yüz beş ile daha doğrusu doğru rakam. Ondan sonra yine bir kırılma ya da yukarı yönlü sert hareket, yani otuz kırk gün sonra yine bunun benzerini yapacak. Dolar T L'den kaynaklı mı yapacak yoksa onstan kaynaklı mı, o dönemde koşulları okuyarak değerlendirebiliriz ama şu dönemde en azından dolarla yükselişin devam edeceğini bekliyorum gram altın tarafında. Şimdi gram altın tarafında yukarı yön olarak bize sinyal verdiğini görmüştük ama bu sinyalin bize özellikle net kırılımı cuma günü yaptığını gördük. Yani net kırılım bizi beş yüz yirmi beşe kadar taşıyacaktır. Ben beş yüzlerin üzerinde kalıcı olamadığından bahsetmiştim. Yani şuradaki hareketlerin hepsinden döndük. Bence en önemli konu bu. Burada ons tarafında aşağı yön bizi yine zirveyi gördüğümüzde aşağı yöne çekecek mi? Onu çok iyi okumamız lazım. Çünkü para kazanmak için burada doğru okumayı yapabilmek lazım. Yani onsta bir düşüş ya da gram altında kırılım görülüyor diye size mutlaka bildirimde bulunacağım. Videoları günü gününe takip ederseniz siz de en kısa zamanda bu bilgilere ulaşırsınız diye düşünüyorum. Şimdi geçelim buradan gümüş tarafına. Gümüşte destekten gelen bir kuvvet bulduk ve yirmi bir altmışlardan yukarı yönlü hareketi denedik. Şurada yirmi üç buçuklarda bir direncimiz var. yirmi üç buçukların üzerine atabilirsek yirmi beşlere kadarlık bir yükseliş karşımıza çıkacaktır. Ama ona kadar biz biraz daha yirmi üç buçuklarda zorlanacağız olarak düşünerek hareket etmek faydalı olur diye düşünüyorum. Yani yirmi iki altmış, yirmi üç buçuk bir dolarlık aralığın içerisinde hamle olur diye. Yani yüzde beşe yakın bir hamle gibi düşünmek lazım bunu da. Yani buradaki aralığın içerisinde hareket edeceğini düşünmek zor değil diyelim. Gram tarafına geldiğimizde ise size özellikle belirttim. Dedim ki bakın altı kırk üzerinde şöyle kapanışlar olduktan sonra biz yedi T L'ye doğru bir hamle olmamız gerekiyor. Bunun gümüş tarafında direnci olduğu için biz bunun büyük kısmını dolarla yapacağız diye ifade etmiştim ki ona benzer bir hareket oldu cuma günü. Yani dolar daha çok getiri sağlayacak gümüşün yükselişine, gram gümüşün yükselişine, tabii ki paritesine değil. Yani dolardan kaynaklı gram gümüş yükselecek. Biraz da gram gümüşe kendi paritesi destek verirse de o da tabii ki yükselişin bir paydası olarak karşımıza çıkacak ve yedi T L'leri konuşmaya başlayabiliriz diyeceğiz. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.